Ezan oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
What's the problem? Dog.
O o reis, sen buralara gelir miydin ya? Adamsın reis. Oha.
You over there looking at me while I'm with my girlfriend.
जान दिया नहीं चाहिए तेरी माफिया, जान लिया तनु जाना अंदरों तक मैं तेनू पहचान दिया।
Yo. <laughs> Evet. Yok artık. Belki. Evet.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Oğlum o abinize değil, reçetesiz hap satanın reçetesini keseriz.
Cinayı yapıyorum, hitabe değil. Cinayet var ama.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak.
Alfabe.
Ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
Yüz.
Yüz. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan yüz alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp yüz alacaksın, hepsi bu.
Bulursun ama Leyla.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte adam döveceğiz. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, adamı dövmeye başlayalım. Piu, piu, piu. Eee, haşlik değil.
Five, four, three, two, one. Level up, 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 level up.
Selam.
Parfüm beş bin dolar, güzel kokar.
Showtime.
Sneaky time. Don't make me get Nita. You got me.